Evet arkadaşlar, nasıl ziyafet? Ayran, su, tavuk. Bunu buradaki kasap atıyor. Buraya açıp hayvanlara veremiyor. Yiyin kızım hadi, ben de ikinci tura başlayayım. Çocuğa da su getirttirdim. Bakayım suyuna. Ha, getirmiş, iyi. Ay ünlü oldun, ünlü oldun. Sen kısırlaşmışsın. Dur bir dakika. Dur suyunu düzelteyim. Dur bir dakika. Bak ne güzel ayran, su, her nevi tavuk. Oh et. Ye babam ye hadi. Hadi karılar dua edin de tencere tabak bulayım. İkinci poşetime geçtim. Camiden çıkıyorlar burada arkadaşlar. Cami var ha. Caminin önündeyim. Camiden çıkıyorlar. Ama bir kedilere su koyamıyorlar. Sadece namaz kılıyorlar, o kadar. Evet. Çocuk yolun ortasındaki de bir önüme çıkıyor, suyu koyan çocuk. İyilik iyidir ya. Öğretin çocuklarınıza. Şimdi en azından aklına geldiğinde belki su koyar oraya. Aha bak gördün mü? Ben ne dedim sana? İyilik iyidir dedim. Oho. Ben bunu buradan doldururum galiba. Gel bakalım. İkinci tura yaptığın iyilik sana geri döner bir gün. Bu ne? Sınıf anahtarı. Sınıf anahtarı ne ya? Ay merak ettim, bakacağım dur. Sen şurada dur. Sende bayağı bir şeyler var ama önce şuraya bir bakayım. <laughs> Elinizdeki su şişelerini içiyorsunuz, atıyorsunuz yarıya gelmeden. Ne var bir kenara koysanız? Hayvanlar da içse yese. Hadi gel canım. Gel canım. Bunları en sona saklıyorum. Bunları poşete bağlayabilirim dışına. Şimdi. Aa, iyi iyi burası güzelmiş. Sevdim burayı. Vaat etmeseydi Allah diyor cenneti, ona da itaat etmezdi. Tabii bunun naylonunu da alacağım. Çünkü bunun naylonu para ediyor. Şu naylonların kilosu farklı. Sen de dur bakayım şurada. Şimdi sana başlayalım mı? Bakalım ne var sende. Aşağısı temiz mi? Aha burada da bir tane var, pardon. Bunu açmak da insanın elini acıtıyor. Açacağız.
Nereye gittin kapak? Seni ortadan açmam lazım. Allah. Allah. Sen oraya. Sen şuraya karton. Hem ayrıştırıyorum. Herkese faydası olsun. Buradan poşetimi toplar giderim herhalde. Aha. Bir tane daha geliyor. <laughs> Sen şöyle kal ki.
Bedava yedik hakim istemez ki.
Ben isterdim. <laughs> Aferin lan, ne güzel atmış, gördün mü? Tertemiz. Seni nasıl sevsem acaba, daha başka, daha da başka, daha çok, daha da çok çok. Doyar mıyım bilmem sana. Au, işte bu oldu mu? Oldu plastik. Hadi kız bir de tencere çık o kadar şeye rağmen. Baksana yaşamak. Bunu kim atmış böyle ki, hepsi de tertemiz. Şununla mutlu olabilen bir kadınım oğlum. Beni niye üzüyorsunuz lan? Allah sizi mutlu eder mi hiç? Ha? Ben bir küçük figenim. <laughs> Sokaklarda gezerim. La la lay. La la lay. Çöp toplar dururum. Annemi mutlu etmeye çalışıyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tabii ayrı bir şey. <laughs> Bu boru var ya, bu boru şurada kalsın, lazım olabilir. Uzanamadığım bir şey olursa. Bitti mi? Bitti herhalde ya. Bu ne ki ya? Yapışkanlı bir şey mi acaba?
Cam var ha, dikkat edin.
Neyle? Ha yok, tamam, teşekkür ederim. Allah. Bu ne kız? Ne olacak? İyiliklerinin karşılığı. Poşetlerim doldu. <laughs> Gidebiliriz. Gördün mü? Şimdi kaç saat gezecektim ben biliyor musun? Bilmiyorsun ama şuna bakmam lazım.
Hayır, eve çıkacağız. Geç oldu.
Ay, durmuyor ki. Neyse. Şimdi duracak ama.
Bakalım. Ne bu? Hiçbir şey değil. Ders programı. Sınıf anahtarı dediği şey bu muymuş? Allah Allah. Öyleyse boş ver, önemi yok. Devam. Bak bu poşeti iyi ki almışım, gördün mü? Benden önce tava kırmışlar burada. Sapı var. Gel bakayım. Sende ne var ne yok? Onda bir şey yok. Onda kartoncular alsın. Hadi bakalım gidelim. Başka bir şey var mı? Aa var mı? Yok. Aa bunu kim attı? Ben. Ay şurada cam bardağı var. Kedilerin ağzı yüzü gelir. İnsanlar. Aa sen ne ara geldin? Tersinde de mi varmış buranın? Aa bu önemli değil, geç. Bunları ben attım zaten. Hadi gidelim. Ara sokağa girdim. Bunu gördüm ama bunu ne yapacağımı söyleyeyim. Tabii çıkarabilirsem. Benden önce denemişler herhalde. Olsun. Ben de denerim.
Valla şöyle demirin çıkacaktı aslında. Yapamamışlar. Ben de yapamıyorum zaten. Çıksaydın iyi olacaktın. Demiriyle çubuk çekecektim. Çekemiyorum şimdi. Hadi gideyim. Adamın bir tanesi toplamış her yeri. Önümden çıktı. Sokak değiştirmek zorunda kaldım. Ah yuvarlanma her yere ya. Ay yuvarlan ya da ne fark eder. Gel bakayım. İyi. Gel bari. İyi pis oldun. Ne yapayım, alacağım yani. Sende ne var ne yok hiç. Ha şey var. Onu da leş gibi atmış. Mahsustan çaya çorbaya sokup atıyorlar. Şeyinize sokun tövbe. İnsan gibi kenarına atamıyorsunuz mu? İnsanlar elini sokacak deyip insan biraz mantıklı düşünür. Neyse. Orayı sokamam. Ne yapıyorsun kız? Senin kadar aklı olmayanlar var bu hayatta. Arabanın üstünde geziyor biri. Pişt, gel gel. O da yağ içinde, alamam onu. Bayağı sakinsin ha. Aynen. Sende ne var ne yok? Size market reyonunu göstereyim arkadaşlar. Buraya atmışlar. Böylece. Biz ne yapıyoruz? Alıyoruz buraya tavukları. Aha, bir tane de bütün atmışlar oraya. Yapacak bir şey yok. Böyle yapmak işlerine geliyor. Tarihi de onuncu ayın yirmi biri bugün.
Geldim caddeye. Son bulabileceğimiz yerler. Gel bakalım. Sen kal. Sen de kal. Buraları kırmışlar, dökmüşler. Bir şeyler yapmışlar bayağı bir. Sen de gel. Sen de gel. Bakayım. Burada demire benzeyen bir şey yok. Zaten benden önce Nanay. Kalsın bakalım. Şuradaki demirleri. Bir bakayım market turu var mı önce? Dur ya. Attıysa buraya atmıştır. Oradan getire getire. Yok. Sen de dur. Tavukları sokağın ortasına ata ata gitmiş. Yok, market turunu buraya kadar da getirmemiş. Yok, demek ki sadece tavuk attı. Onu da oraya attı. Sen de kal bakalım. Varsa da zaten görünmez ki. Kız bu ne? İnsan ölüsü mü? Kız bunda bir şeyler var ama. Bu ne ya? Aha, market reyonunun sonu. Gördünüz mü? Nereye atmışlar gördünüz mü? Gel gel. Market turu bitmiş. Soka ara sokak ara sokaklara atmışlar. Aha bak bak. Bak bak ciğerleri dökmüşler.
Ay.
Bak. Ara sokakta da tavuklar vardı. Kokmuştu.
Şey bana ver hele şeyi.
Ne ne? Ya bırak.
O değil şey alıyorum değil.
Aa, şey Elif'in evinin karşısına da tavukları atmışlar. A yüz bir. Buraya da ciğerleri atmışlar. Bakın kimi buldum.
Yığıl yığıl bana versene şey.
Videonun sonunda. Aa, bunun içini pet doldurdum. Yok, ben bunları alırım. Bana bir şey bırakma. Ne var onda?
Demiyorum ya, çuvalı bırakıyorum.
Tamam bırak. Özgür oradadır. Taksi durağına bırak. E tamam, bir şey olmaz.
Buna da var diyorum çuvalı.
Almazlar. Sen bırak oraya.
Poşet durayım ya burada.
Çık çık. Ben ne bileyim. Ne oluyor lan? Kovalama var. Kovalama. Önden giden lavuğu kovalıyorlar. Vallahi birine çakacaklar.
Özgür'e ya orada.
Ver şunu şeyin ucunu.
Eğlen eğlen. Ha, ha.
Dikkat edin. Gene, gene var. Direkt kilitledi bana. Dur bekle orada beni. Özgür. Özgür. Burada mısın sen? Bu şurada kalsa annem geçerken alır ya. Bak dikkat et, çalarlarsa beni evden atar ha. Onlar kimi kovalıyordu ya? Sen artık alışmışsın. Sen alışmışsındır artık göre göre, boş ver. Kediyi buldum. Bu da bizim emanetçi dükkanı. Bak buna iyi bak Özgür, yemin ediyorum seni öldürür ha. Aha bunu üstüne koyuyor. Ha sağ olasın. Kediyi de buldum bu arada. Geldi. Hadi kolay gelsin. Seviniyorum tabii ki. Hadi eve gidelim. Ama bak dedikodu yapıyor. Ben gidiyorum. Aksiyon da yaptık. Hadi bakayım. Hadi akşam akşam. Kovalamaya da girdik. <laughs> Burada bunlar normalde sıradan şeyler ama. Bu ne kız? Panço mu? Aa, kotonun. Evet, çocuk pançosu alıyorum. Alayım mı? Buradan bir şeyini mi kesmişler? He, çocuk pançosu. Ay beynim çıktı. Gel bakayım. Aa bak bir çuval pet yaptım. Geç bakayım. Sen şuraya geç. Alayım mı almayayım mı bilemedim kotonun ama güzeldi. Evoş'a da olur aslında. Alayım ya. Koton kotondur. En fazla kelebeğini çıkartırız. Kelebeğinden bir şey kesi... Ha, kelebeği buraya dikiliymiş. Annem onu diker diker. Tamam. Hadi bir de kotonumuz oldu. Panço. Kaç yaşmış bakayım. Katon üç dört yaş. İyi tamam. Şimdi caddeden aşağıya iniyorum. Ah! A- annemle As- Asım abinin bir çuvalı çıkmaz. Ben tertemiz getiririm. Ha, şey. Şunu da Evoş'a getirdim. Koton bu çok güzel. Hoşuma gitti. Bu arada salam aldım. Sabah kedilere dağıtmıştım. Hepsini annem kudurdu. Attım da annem kudurdu işte. He. Zeytin aldım elli beş lira. Bunu aldım kırk lira en ucuzu. Açık kaşar aldım şöyle. Bir tane de meyve suyu aldım arkadaşlar. He? Burası üç yüz elli lira. Bir tane de cips aldım anneme. üç yüz elli lira. Ha, kendime de sigara aldım. O ayrı, onu tek başka yerden aldım. Ne? Yemleri mamaları var ya. Var var. Allah şükür bugün de bitti. Tertemiz. Ellerimin içi yanıyor biber gibi ayrı.
Kim kim alacak başka?
Annen gitmiyor ama kızıysan hadi.
Gel gel. Seni ben kurtardım, gel. Gel. Ayağı sakattı, ben verdim onu şeye. Gel. Gel annem. Bu küçücük yavruydu. Kadınlar belki hatırlar. Burada yatıyordu. Gel annem. Gel benim, gel. Ayağı sakattı, verdim onu karşı komşuya bahçede. Bak dedim, baktı. Ba- yok mu mamaları?
Çok dibinde kalmış.
Koy. Ne yapıyorsun Asım abi? Ben yeni geldim.
Böyle bugün sen bunu.
Ne o? He?
Böyle doğup geldim bugün de.
Sen kendini çok yoruyorsun ha. Ne yapalım var mı? Kimse acımıyor insana. Ben de bak, ben de mahvolurum ama. Bu kadar mamam kaldı. Bir de yukarıda kaldı. Sonra almak isteyen varsa kedilere mama arkadaşlar, biraz yaş mamayla bir paket kuru mama alabilirsiniz. Bunları Hale yollamıştı. Yukarıda da yarım paketim var, o arkadaki kedilere. Onlarınkini koydum sabah. Annemler de duraktaydı. Polisler birilerini kovalıyordu. Aysel ablanın köşesi.
Benim köşem
Bunlar ıslandı mı ki yeme? Ay burası nasıl ıslanıyor ben anlamıyorum ki.
su içerken yaparlar değil mi?
Yok, suyu ayrı koyuyorum ben.
Onlar ağzından ıslatırlar seni.
Yok ya.
Biz su dökmeyiz oradan ama.
Bunu yemiyorlar ya.
Biz dökmeyiz suyu ama.
İşte su girdi mi yemiyorlar, yazık günah ya. Ne yapacağız? He? Başka yem koyacağım tabii. Islandı mı ağzına almaz ki hayvan bunu. Burada ne var ne yok. Bunda ne var? Aman. Bunlar ıslandı mı dokunmaz Aysel abla hayvanlar. Şu...
Yok su içerken mi ıslatıyorlar bunu?
Yok yok, şuraya koyayım bakayım.
Nereden gelecek oradan gel.
Bilmiyorum ki.
Orayı koy bakalım.
Ay oradaki Kara Fatma da üç gündür ölmüş yatıyor hiç. Kalkmıyor.
Kediler öldürmüştür onu.
Bilmiyorum ki.
Bunlar yaparlar.
Senin evi koruyor, koruma. Şurada kalsın bakayım.
Ben orada ıslanmaz.
Islanmaz ıslanmaz.
Gelse gene.
Ne yapıyorsunuz kız? Burası en garanti yerim işte. Burada hiçbir şey olmuyor. Gel anne. Gel kara kız. Sütleri oraya bırakmışlar öylece. Suları da var. Ha? Battaniyeyi ben kendime çeyizime almıştım. Kullanıyorum zaten. Öleceğim gideceğim. Yok daha gelmeyeceğim bu dünyaya. Bir daha sorarlarsa gelmem zaten. Lanet olsun. Ha? Ne? Zengin birini mi bulayım? Gönlümün sevdiğini almadıktan sonra ne yapayım zengini? Dur bugünün ganimetini de göstereyim gene gel, giderken. Ha? Bak.
Ne olacak fes? Belki satılır. Külhan Bey'i. Şerbetçi de olabilir, bilmiyorum. Bir adet bu, bir adet de bu. Arkadaşlar. Bilmiyorum işte, isteyen varsa, kocam davulcu zurnacı diyen varsa ulaşsın bana. Müslümanı, Yahudisi ve Rum'u, İsporcusu, ihtiyarı veremi. Kiminin saçı uçar, kiminin eteği. Şinanay da yavrum, şina şinanay, şinanay da şinanay, hoppa şinanay. Şinanay da yavrum, şina şinanay. Şinanay yavrum, hoppa şinanay. Aha yıkılıyor yavrum şinanay. Gördün mü? Şunu Evoş'a getirdim bakalım. Estiri de adı yeri estiri. Seni sevindirir. Hay! Beni küstürür. Likiz kamerada kimler oturur? Bilmem. Evet. Ganimetler burada arkadaşlar. Yazmışlar mı bunu ya? Yok be ya. Kalemle yazmaya çalışmış, olmamış. Bu da Yavaş'ınki. Tam bu gece bitti arkadaşlar. Hadi bana müsaade, size rast gelsin. Anam gelince malları koyar artık. Daha halim takatım yok. Allahu Ekber. Tahammülüm kalmadı. Bu Allah cezanı. Ah şuraya atayım da ayağınız kaysın. Ah. Heh, kaydırayım da ayağınızı görün siz. Madem bu anam kartonları buna koyacak belli. Petler burada. Bu plastikler tamam. Geldiğinde eziyet çekiyor ya iki saat. Bu tenekeleri.
O gelir biraz.
Gelir gelir, caddedeler.
Nerede sen getiriyor?
Caddede caddede.
Tutma,
Neşe Ayşe diyorum.
Asım dava diye ama kendi de getiriyor.
Ya ama hepsi de pislik bunların.
Ucuz bir şey mi?
He?
Hem ucuz bir yani.
Ne ucuz?
Kutu. Kartonlar karton.
Karton iki T L ya kilosu. iki T L belediyede daha ucuz. He. Yumurta kartonu da alıyor ana. Anam için fark etmiyor. Naylon, karton, plastik hiç fark etmez. Ha, şu da şunun üstünde dursun. Ha bu da naylonları pis pis topladığı siyah beyaz. He. Her şeyi topladığı için ah, bak şunu bile topluyor. Ah, ah. Bu da karton, tamam. Para kazanmak öyle kolay iş değil. Öyle götünü başını sallayıp kazananlardan olamadık. Olmak da istemiyoruz. Ah!
Bebişlerim, aşklarım, böcüklerim dedim mi tamam bizim millete. Ayran budalası, şey budalası pardon ondan işte. Bu ne ya? Milletin şeyine meraklı bir toplum. A nokta Manisa. Başka ne var yavrum? Peçeteyi pisliğini de mi attın getirdin? Al. Şunu da demirini çıkarayım da. Ne kadar saçma sapan iş varsa yapıyorum. Ah, kırılmıyor. Üfledi ruhuma aşkın sorunu. Bu neymiş kız? En temiz benim malım. Vallahi hiç koyamam. Gelince koysun. Ben yoruldum artık. Onun tek işi çöpleri yerleştirmek, çöp toplamak. Benimse bir sürü işim var. Uf, ellerim gitti. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Benden bu kadar. Ay. Vay be. Kazandığın cebinden cebini görmüyor. Almayın, yemeyin. Sen ne ara girdin kız fingirdek? Gel senle bitireyim bari. Gel al. Gel senle bitireyim bu geceyi gel. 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 Ay yoksa salamı mı derdi bu? Deler. Bak sakın beni Türkan'la papaz etmeyin. Delememiş. Gel ben sana vereyim. Ama sabah verdim ya size, yok. Yarın veririm annem evde olmayınca. Şşt. Öbür tarafta bana dua edecek mi? Bana bak al. Şşt.